Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A beşin altıncı bölümüyle karşınızdayım. En son nerede kaldık hiç hatırlamıyorum. altıncı bölümle devam edeceğiz. Ee, en son görev çıkmamıştı. Biraz dolaşalım G T A'da. Bakalım görev çıktığı zaman görevimize gidelim, görevimizi yapalım. Biraz aha. Aha Tonya çıktı. Evet arkadaşlar, evden birazcık uzaklaşınca Tonya'nın görevi çıktı. Ona doğru gidiyorum şimdi.
Hey, boo. I knew you couldn't stay away.
Konuşuyor yine bizim nigga.
Tanya, do you ever clean your rag?
Geçtim bunu. Tonya'yı zaten hikayede olmadığı için, yan görev olduğu için geçiyorum. Diyalogları. Ya şu binişe bak.
You never could say no to me, Franklin Clinton.
Yine mi tow truck?
I ain't so cracked out I don't remember that night behind the Burger
Gidelim bakalım.
Shield.
Mekana geldik.
That's our truck. You know the drill.
Zaten radyo olmadığı için.
Dispatch, what you got?
Evet, mekana gelmiş bulunmaktayız. Hangi araç? Ha, bu mu? Bunun hasarı yok ama.
We're on, boo. Let's move it out.
Tekrardan F P S aldık, yolumuza çıktık.
Area. Same as before, honey. I'll make it up to you, Franklin. You know I will.
Bizim iş biter.
See you round.
Bu görev de bitti. Bakalım şimdi ne görev gelecek. Bir Michael'a geçelim mi? Hadi Michael'a geçelim. Soru işareti var iki tane. Aha, heist setup geldi. Heist'in setup'ı geldi. Hemen gidiyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya gelmemiz gerekiyormuş. Biz tamamen yanlış iş yapmışız. Şimdi o araç önümüze gelecek. Önünü kesip alacağız.
Allah, ortalık karışır. Lan ben seni öldürmedim mi? Lost the cops. F B I donumuzu alacak. F B I, open up! Federaller geliyor. Federaller kaçın. Şuradan atla. Beşe basamadım. Kahretsin. Polis de geldi. Şey pardon, helikopter. Tamam tamam tamam. Kornayı kapat. Tamam, kaçacağız. Buradan sonrası bizde. Kaçmak benim işim biliyorsunuz. Tamam. Burada bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Polislerle bayağı bir çarpıştık burada. Biraz saklanmaya çalıştım. Tren çarptı. Şimdi bir köşeye saklanıp polislerden kurtuldum.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Ve Lester'ın mekana gidip arabayı bırakıyoruz artık. Bundan ne cacık çıkacaksa. F B I, F B I vallahi donumuzu aldı. Şu arabanın haline bak. Tamam, bu tamam.
All right, Lester, I got us the tac team rifles.
All right, then this score is ready to go. Come inside and meet the crew.
İçeri gel dedi, ben de içeri gittim.
All right. I want to say thanks for being a part of our little operation.
Bakalım soygun neler olacak.
We're all professionals. We all know the score.
Aha, bunlar giyinmiş.
We're gonna execute the plan. We're gonna move quick, and we're gonna keep cool. Anybody gets pinched, this meeting never took place.
Bir drop yedik orada.
We don't know each other. Is that clear?
Now, we've um, looked very, very carefully at the plans. We considered something more complicated, but given the location, the weakness of staffing, and the exit points, we believe that a more simple plan will work best.
We're gonna hack in, disable security, and waltz right in through the front door. Security guard should be to our left. We neutralize him. fifteen seconds later, you come in. I want extreme pressure applied to the staff. Customers are to be calmly subdued. I want one guy on crowd control while you and I empty out the merchandise from the cabinets. We're in and out in ninety seconds, guys.
Franklin will handle your getaway. I'm leaving on foot. Any questions?
Good luck, everyone.
Let's go.
Acı taktiği verdi.
Waiting on you, kid.
Franklin'e geçtik.
Take the truck with the bikes. Rest of you, you're with me.
Michael da bize evlat diyor.
Franklin, you're driving the van. Norm, Kareem, you're in the back.
Van'ı biz sürüyoruz. Tam şey değil mi?
I'm up front, right?
Kurye arabası değil mi? Soygun arabası. Kim geliyor bizimle? Michael geliyor. Gel bakalım. Geçen bölüm sanki soygun planları yaptık. Bu bölümde soygunu gerçekleştiriyoruz. Haydi gidelim. F P S'ten süreyim. Dostum ne yapıyorsun ya? Sen bizi takip et, tamam mı?
All right, listen up.
This is it.
Let's move.
Mekana geldik. Evet. Bakalım bakalım neler olacak.
Go get the bikes. Let's go.
Aha.
Ladies and gentlemen, this is your moment. Please don't make me ruin all the great work your plastic surgeons have been doing. On the floor now!
Let's do this! Come on! I'm on the case.
Paralar topla, paralar topla.
I bought you some time. You've got just over a minute before the alarm's back online. That's all I get for ten percent?
İndir paraları, indir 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 indir.
Bullshit.
Şu i tuşunu değiştirmem lazım.
I'm getting the fuck out of here.
Don't be a hero! And get your shit together and be better than you you are!
Panik yok, panik yok. Her şey kontrolümüz altında.
I'm gonna come on! First, come on! Let's go! Let's go!
Lan toplayın oğlum bütün paraları, zaman yok.
All right, we're running out of time. We gotta step it up if we're gonna hit the target. Pick it up, man. You're lagging.
Parayı kırdık Allah'ım ha.
This ain't as easy as it looks.
Ya sik, git.
Lee, stop, or you're dead. Time's running out. Take what you can.
Kadına silah sıktırdınız lan bana.
We ain't hit the target yet. Keep going.
Al onu da, al onu da al. Al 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 al.
Nine, eight, seven, six. Coast is clear. If we move now, man.
No show for the last time. Move it.
Man, get the fuck out my face.
You forget a thousand things every day, pal. Make sure this is one.
Öldürün oğlum.
Go.
Let's go. Come on.
Bas oğlum.
Hey, ain't the driver meant to be telling us where to go?
Kaçış mod on.
Kareem, you the driver. Shit, where we going?
Bu motor hiç gitmiyor ki. Oo, federallere bak. Lan öleceğim lan. Şu modu alayım da biraz hızlansın motor. Motor hiç gitmiyor be.
I could use some directions, Kareem.
If there's a turn coming up, you gotta tell us.
Ya salak çocuk salak. İnip parayı alacağım, dur.
Man, G crashed his bike, man.
Lan dur, parayı alacağım, dur.
That's what happens when you're working with fools.
Ne oğlum, parayı alacaktım.
Put your headlights on, it's dark in here.
Gitti para. Gitti paralar. Kahretsin.
Hem okula para, hem dershaneye para. Hep money, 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 money.
Mal adam. Acaba ben o şeyi yüzdesini
You better be right.
bilmiyorum yani. Neyse biz kaçmaya devam edelim.
Hey, Kareem, these the wrong bikes to be using down here. Couldn't you have got us some scramblers?
Bu şekilde daha aksiyonlu olur gibi. Drop yemeler başladı. Hayır olsun. Lan oğlum o kadar hızlı gitme lan. Tam çıktık galiba.
Don't worry, I got you.
Kontrol bize geçti.
Hang in there, boys. I got bull bars on the truck. I'll make short work of these cops.
Çocukları almam gerekiyor. Şuna bir tane vurayım. Bozulsun.
Are we gonna make it? Officer in need of assistance?
Gelene vurup düşürüyorum.
Two bikes? What the hell happened?
Gitti.
Ah, shit! I should have paid for a better gunman. What happened to his part of the score?
Buyurun efendim.
All right. F, come on, get in.
Hadi bakalım.
Lester's waiting for us at the lockup.
Oh, dropları yiyoruz ha. Bir dakika. Şurayı açsam biraz daha havalansa. Hmm. Isınmış biraz bilgisayar. Onun için.
Fuck, man. I thought I was gonna be stuck to that bike.
Çünkü sabahları çok soğuk olduğu için şeyi açıyorum. E, kapatıyorum kapağı ki bilgisayar biraz daha ısınsın, daha güzel çalışsın diye.
There gotta be more jewels waiting around. We did not just get away with that shit, did we?
You know what?
Çok soğuk oluyor çünkü.
I think we did.
Biraz kapatmıştım, şimdi biraz soğusun açtım.
Ah, man.
All right. Woo!
You guys gotta join my herd.
Soygun da bu şekilde bitmiş oldu efendim.
All right.
Tamam, buraya da geçtik. Mission passed olduk. İçine küçüğü. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayın, aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Beni destekleyin lütfen arkadaşlar. Destekleyin ki birlikte büyüyelim, gelişelim. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Çok güzel etkinlikler yapacağız orada. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.